Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Dead by Daylight'ta Michael Myers, namı değer Halloween. Evet gençler, uzun zamandır benden istediğiniz katil oynayacağım. Hemen perklerimizden, avantajlarımızdan bahsedeyim. Çok güçlü, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Motor ultisi var. Jeneratör tamamlandığında on altı metre yakınındaki kurbanları beş saniyede aşağı çıkartıyor, yani görüyoruz. Kanlı kasap kurbana vurduğumuzda ağır yaralı durum etkisi uyguluyor. Yemeğin oyna ve en güzel en sonayı bilmeyen yoktur diye anlatmak istemiyorum. Ee, çok güçsüz perklerimiz var ama Michael Baba o kadar e, güçlü arkadaşlar. Yani perksüz bile oynayabilirsiniz. Ben size e, o derecede söyleyeyim yani. Bu arada gece çok bağıramıyorum. Umarım baskın yemem veya çok bağırmam, yoksa sıçtım arkadaşlar yani. Neyse bakalım, David var. Ee, oo, çok shit aldım ama hayırlısı bakalım. Like'ları unutmuyoruz gençler. Abone olmadıysanız derken uf, en sevdiğim haritaya kalp bırakıyorum. Onu hangi hangi kurban kullandıysa kalp bırakıyorum o kişiye. Let's go. Lenmiş sığır ahırından, yani Ayaz Yel çiftliğindeyiz. Çok seviyorum bu haritayı gerçekten ya. Keşke ben Survivor olsam var ya şu an. Deseler ki bana işte Survivor olmak istiyor musun? Anında. <laughs> Bakın şuradalar. Kesin şuradalar ya. Dedim burada olabilirler mi acaba da. Nerede? Oo. <laughs> Ananı avradını. Yeni fark ediyor. Selamun aleyküm mümin kardeşlerim. Merhaba Kladut. Hop orada bırakıyoruz kardeşim benim. Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz acaba? Ben çok iyiyim. Ben çok iyiyim. Ben çok iyiyim. Ben süper ötesiyim. Dın. Dın. Burada mısınız? Oğlum git sevdim.
Oo. Birileri burada saklanıyor. Gördüm. Aa, merhaba David. Niye koşmadı bu? Oo, basement buradaymış. Selamun aleyküm basement. Ben geldim. Evet, kurbanlarımızı asmaya devam ediyoruz. Dın, dıdın. Merhabalar. Çalılıklara doğru e, stoktayım ki. Olur da aralarında birisi mirisi olur. Stokladığımda ortaya çıkar. Beyin bedava kullanmak gerekiyor biliyorsunuz. Evet. Merhaba. Nasılsınız David Bey? Hoppala, hemen oraya gitmem. Oo. Merhabalar. Bunlar çok garip oynuyor gerçekten. Oo, hepsinin nerede olduğunu öğrendim. Hepsinin nerede olduğunu öğrendim. Gördünüz mü nasıl işe yarıyor perkümüz arkadaşlar? Abi birileri buralarda. Birileri buralarda. Kurtarmaya gitti, kurtarmaya gitti, kurtarmaya gitti. Ha, gitmemiş. Kimse yok burada. Allah Allah. Merhaba David Bey. Hemen seni asalım babacığım.
Evet, bir varmış bir yokmuş. Michael Myers ile stoklama. Merhabalar Fenmik, merhabalar, eyvallah. Çok seviyorum sizi. Kıvrağı var değil mi onun? Onun kıvrağı var. Onu bırakacağım ya. Anahtarı var gerçi onun ama. Bırakmak da ne kadar doğru bir şey yaptım bilemiyorum şu an. Evet, David'i gördüm. Buna ooo Dead Hard. Ama yemez. Baba yemez, buna hiç yapmayacağım ya. Oğlum ya oğlum neyse tamam, seni de atacağım ya. David'i bir aradan çıkartalım. Selamun aleyküm. Hemen seni de ooo. Oo. Şu ana kadar ee, obsesifi bulamadım ve vurmadım. Hayretler içerisindeyim. Burada birisi var. Allah. Aha. Merhaba. Obsesif değil mi bu? Obsesif. Merhabalar. Abi onun anahtarı var. O büyük ihtimalle anahtarla kaçacak ya. Yani bence kurtarmayacak. İşte delikanlılık yapmayacak. Direkt anahtarla kaçacağını düşünüyorum. Aa. Helal olsun. Anladım. Kıvrağım var. Okey. Okey. Ama ben sana yetişeceğim, onu biliyorsun değil mi kardeşim? Sen onu kurtaramayacaksın. Ben seni hatta böyle stoklayacağım. Sen her türlü öleceksin yani. Easy peasy game yani. Seni hemen şöyle asalım basement'ta. Hiç hiç debellenme hiç. Hiç debellenme.
Bir de kapağı buluyormuş yerdeki sürünen. <laughs> Anahtarla kaçmalar falan. Evet, e, Michael Myers arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok easy. Çok easy oyunlar oynuyoruz. Abicim güçlü karakter. Perk'e gerek yok. Güçlü. Yani easy peasy. Buradan izleyen herkese teşekkür ediyorum. Ben kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayalım. Evet. Gelsin o Emir. Görüşürüz arkadaşlar.